Merhabalar arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, oyun falan oynamayacağım. Bugün size nasıl video yapılır onu anlatacağım. İlk önce Play Store'a giriyorsunuz. Herkes biliyor tabi. Ondan sonra Mobizen yazıyorsunuz. Evet, Mobizen for Samsung ya da Mobizen oyun video var. Mobizen oyun video e, Samsung telefon ya da tabletlere olmayan olmayanlar için. E, ama işte Mobizen oyun videoya e, problem e, telefona bağlayamıyorsun. Sadece mecbur internet e, bilgisayarınız varsa bilgisayarınıza bağlıyorsunuz. Samsung'unuz yoksa ve bilgisayarınız yoksa maalesef yapamıyorsunuz. Evet, mobi şimdi benim açık benim anlatacağım şey tabii ki de Mobizen for Samsung. Evet, gördüğünüz gibi şurada şeyler var. Bunu yüklüyorsunuz. Ondan sonra ben yükledim bile, aç yapıyoruz. Evet, burada mobil adı e-posta. Ondan sonra şu tutan ekran mobil ekran kaydedin. Ona bastım mı e, video başlamıyor da ona basıyorsunuz bir kere. Ondan sonra karşınıza şu çıkacak. Şu kımıldattığım şey. Evet, o çıkacak. Ondan sonra ona basıyorsunuz. Ve şu süre olan yerde süre olan yerde e, orada video şeyi var. Video kamerası. Oraya bastım mı videonuz başlamış oluyor. Şimdi ekranlara bakayım. Evet, video kalitesi, yani kalite bildiğiniz gibi on iki, sekiz, beş, iki nokta beş, bir, sıfır nokta beş, dört yüz seksen, üç yüz altmış, iki yüz kırk. Ben daha çok dört yüz sekseni. F P S demek daha yüksek bir F P S oynama ve görüntüleme deneyimi çok daha yumuşak hale getirecek arkadaşlar. Evet, limit yok. otuz, yirmi beş, yirmi, on beş, on beş. Evet, ben yirmi beş yaptım. Evet, lo logo ya da profil fotoğrafı. Tabii ki ben profil fotoğrafı yaptım ama siz isterseniz logo da yapabilirsiniz. Logo yaptım mı böyle bir şeffaflık çıkıyor. Onu süslemek için herhalde. Onu da bilmiyorum. Logo kullandım mı? Şu, burada e, burada M olacak ama profil fotoğrafı yaptım mı aynı benimki gibi olacak. Evet arkadaşlar. Tutanak ses, ses video dahil edilecektir. Evet. üç saniye yani geriye sayım demek, bilmeyenler için söylüyorum bunu.
Ee, yani o tutanak ekrana basıyorsunuz. Ondan sonra o burada süre olan yere, e, video kamerası olan yere basıyorsunuz. üçten geriye sayıyor ve ondan sonra başlayabilirsiniz. İsterseniz kullanmayabiliyorsunuz, hemen başlayabiliyorsunuz. O tutanak ekrana bastım mı beş saniye, on saniye, yani maksimum on saniye. Hareket kayık kayıt pardon, görüntü filigran, o pek bir şey yaramıyor. Ekran zamanı ne demek arkadaşlar? Şu logonun yerine yüzünüz çıkacak, yani logonun yerine sizi görecekler. Eğer Silk Insight ortaya geliyor bu logo, yani böyle oluyor ve e, seni görüyorlar. Sol üst köşe, sol üst köşe, evet burada görünüyor. Sağ üst köşe, burada görüyorlar seni. Ya da sol alt köşe ya da sol alt köşe, şöyle ya da burada olabilirsiniz. Evet. Ya da göstermeyebilirsiniz. Sadece benim gibi böyle logo yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Mobil adı gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi ba şimdi diyeceksiniz bu ne? Evet arkadaşlar. Mobizen oyun video daha demin. Evet arkadaşlar, ben bunu diyorum. Mobizen oyun video kaydedici. Yani Mobizen for Samsung değil. Şimdi onu anlatacağım. Hadi geçelim. Evet. Geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, P S bilgisayardan bağlanıyorsunuz. Bilmiyorum o nasıl yapılıyor. Herhalde kablolu bir şeyler ya da Bluetooth, o da olabilir. Bu P S için tekrar sorma falan filan yazıyor. Bağlamak için bilgisayar browser üzerinden iki adımlı doğrulama kodu girin. Dur bakalım maksimum kaç? Evet, maksimum altı sayı yapabilirsiniz. Orada sadece sayılar var arkadaşlar. Başka bir şey yok. Buraya bilgisayarınıza geldiğiniz geldiği bir kodu yazıyorsunuz. Ondan sonra bağlana basıyorsunuz. Ona basıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Videom bu kadardı. Bu arada mine neyse. Daha çok oyun istiyorsanız ve daha çok e, anlatmayı istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.